Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün kuzenimi on dokuz bin kupa yaptık. Şöyle profilinden göstereyim. on dokuz bin beş kupa. Şöyle karakterlerinin rütbeleri de bayağı çok. yirmi dört Shelly, yirmi üç Primo, yirmi iki Nani falan. Albay Raf'ı yeni çıkarmıştı. Onun on dokuz bin kupa oldu. Şimdi Megas'ını açacak. Konuşsana bir ama biraz bağır. Bir, bir önceki çektiğimiz videoda sessiz konuşmuşuz. Sesimiz çıkmamış.
<laughs> Olabilir. Profilim değişiyor değil mi şu an sürekli?
Bakayım. Şunu koymuşsun. Şimdi şu oldu. Şimdi bu oldu. Sürekli değişiyor. Mike'tı. Bo oldu. Bo'dan sonra Bull oldu. Bull'dan sonra
Colette, Colette'den sonra garip bir şey, Byron gibi gibi. Neyse lafı koyak.
boş ver o profili de şimdi sen Mega'yı aç.
Şimdi taktik yapacak mıyız?
Tamam, benim bildiğim bir taktik var. Onu deneyelim.
Yine ben aynı taktiği bir deneyeyim. Şey o dediğim sana belki kullanılabiliyordur tekrar. Sonra seninkini de yapalım.
Benimkini deneyek mi? Benimkine çıkmıştı yalnız.
Ya tamam deneyeceğim dur.
O taktikle ben çok eskiden Nani çıkarmıştım.
Journey. Evet start. Daha sonra profilden Leo ve efsanevilere bas sürekli.
Efsanevilere basıyoruz.
Daha
Sen bana o kısmı söylememiştin. Neyse boş ver.
söyledim ya profilden basıyoruz diye.
Ha, profilden mi?
Evet.
Neyse hadi boş ver. Şimdi sen taktiği yap.
Bak beni izle. Sen şu robotlarda ne yapacağını göstereceğim. Beni bir izle. Taktikte.
İzle, tamam, izliyorum ama giriyorum şu an izlemeye. Giriyorum. Girdim. Girdim.
Şimdi bak ultini şöyle dolduruyorsun. Şu iki robottan doluyor. Sonra bak ultini tam şuraya atıyorsun.
Tamam.
Hemen yakıp çıkıyorsun.
Tamam.
Böyle. Şimdi senin taktiği söyle.
Yakıp çıktım. Şimdi Amber'a üç kez tıkla çık yap.
Tamam bir dakika.
üç kez tıkla çık.
Amber bir, iki, üç. Evet.
Ondan sonra dükkana gir.
Tamam.
Kod yazma yerine rozetmen yaz.
Rozetmen.
Rozet, rozetmen yazdın mı?
Evet.
Tamam de.
Tamam.
Ondan sonra yedi bin yedi yüz yetmiş yedi yaz.
yedi bin yedi yüz yetmiş yedi. Geçersiz diyor.
O zaten geçersiz de çalışıyor, öyle de çalışıyor.
Ha, tamam.
Eski kodlu yedi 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 yazınca yedi yazıyor.
Evet.
Şimdi sonra bitti taktik.
Sonra
Aşırı kısa ve çalışıyor. Bana eskiden nani çıkmıştı.
açayım mı?
Aç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dın dın. En, en önemli kısmı kutuyu zıplat ve bis, besmele çekip aç.
O az da açıyordum bak, son anda dedim.
Besmele çekip aç bu arada. Şu anda nanim yirmi iki rütbe.
Tamam. Benim de. yirmi e,
Bir saniye. Bir saniye.
Crow.
Ha?
beş yazdı.
beş mi yazdı? Tamam, bu arada annem telefonu istiyor, veriyorum.
Evet. Tamam hadi bay bay.
Bay bay. Evet, şu anda kapattık. Telefonu anneme vereceğim. Hemen veriyorum. Tamamdır, verdim. Şimdi gitmem gerekliymiş. Görüşürüz. Görüşürüz. Boşuna kaydı başlatmışım. beş yazdı. Çevrim dışı oldu. At. Neyse, video bu kadar kısa olmasın. Kimse de çevrim içi değil. O zaman ben kendim gireyim. Biraz video çok kısa olmasın. Birazcık da hesaplaşmada maç yapalım. Tarayla girdim ya. Olsun, Tara da iyidir. Hiç yoktan iyidir. Şimdi şöyle aldım şu kutuyu. Şuradaki kutuyu da alacağım ki Sprout bana aldırmayacak. Bu bana şimdi kutuyu aldırır mı? Aldırmaz. Ben bittim. Ben öleceğim ki. İki Sprout'un arasında kalmak ne ya? Aa, buradan da Byron çıktı. Tam oldu. Çok güzel şu an. Mis gibi. İki tarafımda da Sprout var ve köşeye sıkıştım. Şurada da Byron var. Oh, mis gibi. Köşeye sıkıştım. Oh, Mortis de geldi. Tam oldu.
Çok iyi ya. Öldürdüm. Aman öldür öldüm. Öldürdüm ve öldüm. Artı beş, en azından kupa kazandım. Bu arada şu kulübe gelebilirsiniz. Şu kulübe gelin. Bu kulüp bizim kulübümüz. Kankalarım. Ben kurmadım. Başkan bu. Gereken kupa yirmi iki bin ama yirmi iki bin üstü olmanız lazım. Ben on altı binim. Eskiden bunun gereken kupası on bindi lan. Şuraya bir şey yapalım. Grup postası ne yazayım? Şu an YouTube'ye video çekiyorum. Başarıyla gönderildi diyor. Evet, burada gelen kutusu. Evet, başka ne yapabilirim? Bir maç daha yapalım ve videoyu kapatacağım. Hemen şuradan kutuyu aldım. Gidiyorum şuradan. Şimdi şu kutuyu da alacağım. Aldım şu kutuyu. Şimdi içeri girsem mi girmesem mi? Şurada duracağım da. Alacağım ben ya. Allah, keşke almasaydım. Edgar. Şu Edgar'lar çok şey ya. Hmm. Edgar'lar çok iyi ya. Benim Edgar'ım sezondan kupa düştü. Kasamıyorum da Edgar'ı ben. Millet şakır şakır Edgar kasıyor, ben kasamıyorum bir. Tamam, videoyu bitiriyorum, bitiriyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.